Hepinize benim arkadaşlar, ben Berken. Bugün arkadaşlar sizlerle enfes bir korku oyunuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün Night Bici oynuyoruz. Gece bici bi, gece bici bi,
Amına koyayım şu lafı söyle.
Aha, elimi yüzümü yıkasam iyi olacak. Başladık bu. Lan bu hassasiyet, bu nasıl bir hassasiyet? Ha, bu hikaye gibi güzel, tamam. Nasıl açıyoruz? Sol tıkla. Burası dışarısı. Evimiz de bir güzelmiş yalnız böyle. Tuvalet nerede ya? Aha bakın burada. Lavabo. İşiyormuş gibi ses geliyor şu an ama. Bir daha yıkayabiliyor muyum? Bir daha yıkamayacağım. Midem kazınıyor. Sanırım dışarıdan bir şey sipariş et. Yani dışarıda ne diyeceğiz? Ha. Bir dakika yalnız ben bicici oynamayacak mıydım? P. Kimi arayacağım? Rastgele bir numara sallıyorum şu an. Ben kimi arayacağım şu an? Burada falan mı yazıyor? Not. Haziran iki bin yirmi beş. Alışveriş sitesi, süt, yumurta, ekmek, peynir. Kesin burada yazıyor. Heh, aynen. beş yüz elli beş kırk iki on üç. beş yüz elli beş kırk iki on üç. Sıska Pizza, size nasıl yardımcı olabilirim? Sıska Pizza ne ya? Günaydın, ben kahvaltı için bir pizza sipariş etmek istiyorum. Tabii hangi pizzamı tercih ederim? Lan kahvaltıda neden pizza yersin? Nasıl bir mal bu ya? Kahvaltı menüsü yumurtalı ve sucuklu pizza. Oğlum yumurtalı pizza mı var ya? on beş dakika içinde elimizde. Tamam, biz ne yapacağız? Teslimine kadar boş boş bekleyecek halim yok. Çamaşırları toplayabilirim. Bari onları halledeyim. Fatih Sultan Mehmet mi? Vallahi Fatih Sultan Mehmet koymuşlar.
Mert sen meydana gel, namert gibi delikten deliğe girme.
Çamaşırları şöyle bir ne yapacağım? Ha ha böyle okey. Bunları da böyle teker teker basarak topluyormuşuz, tamam. Kesin bir anda arkamda pizzacı olacak. Çamaşır sepetini, sepetini al ve odana, odana götür. Oğlum. Ha, ha bu ne lan?
Çek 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 çek.
Oğlum nasıl bir pizzacı bu ya? Paylaş şu resmen. Oğlum dur gelme, dur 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 dur. Ha. Alacağım mı? Günaydın, siparişiniz burada. Teşekkürler, motorla gelmediniz mi? Motor bozuldu, o yüzden market arabasıyla geldim. Oğlum market arabasıyla kaç yol geldi? üç yüz T L mi? Yok hocam.
Bugün o kadar değil. O kadar değil hocam. Hocam o kadar değil.
Buyurun kolay gelsin o. Alayım artık şu pizzayı. Heh. Mis gibi de koktu. Yumurtalı pizza. Yalnız ben kapıyı kapamadım ama inşallah biri falan girmez yani oradan. Telefon zilini duyuyor musunuz? Duydunuz yani değil mi? Alo. Ben Etan. Etan kim lan? Eski bici bici ustasının arkadaşı. Hatırladım, nasılsınız? İyiyim. Ben de iyiyim ya, sağ ol. Annesi ameliyat olacak, okey. Bu yüzden dükkanı, ha, dükkanı bize bırakacak. Uzun zamandır biz bici biciymişiz zaten. Tamam, müşteri kaybetmek istemiyoruz falan diyor. Okey, eşyaları topla. Daha pizzayı bitirmedim ha, daha ayranı içmedim. Tamam, yedim pizza. Eşyalarımı hazırlayıp yola koyuldum. Herhangi bir tuşa bas. beş saat. Oha, beş saat ne lan? Etan'ın yanına ulaşmış. Onun akşam yemeği yedik, ardından annesiyle birlikte onu havalimanında uğurladım. Tamam. Şimdi birkaç günlüğüne bici dükkanına idare etmem gerekiyor. Okey. Zaten dükkan sadece geceleri aç. Oğlum geceleri de korkunç olur be. Sabahları biraz buralara gezip kafamı dağıtırım diye düşünmüştüm. Ama şimdi ne oluyor lan? Dükkandaki ilk vardiyan başlamakta. Okey tamam, normal bir şey. Allah ne oluyor lan? Lan oğlum süpürge niye durduk yere düştü? Süpürge. Dükkanı temizleyeceğim. Tam olarak nasıl süpürmem gerekiyor? Hah, burayı süpüreceğiz. Abi hemen kafamı kaldırdığımda müşteri gelirse çok korkarım. Aha. Hah bak böyle böyle yapınca süpürüyormuşuz. Tamam, bitti mi?
Ne oluyor lan? Oğlum bu nasıl bir telefon zili? Space aramayı cevaplamak için. Hey ben Ethan. Şimdi muhtemelen ben burada ne yapıyorum diye düşünüyorsundur. Merak etme, bir bir şey yapmayı bilmiyorsan sorun değil. Gitmeden önce senin için küçük bir video hazırladım.
Sen neye baktın?
Bak korktum, yanına adam geldi. Depodaki kapıdan içeri bir televizyon üstünde bir kaset var. Onu tak, gerisini video hallediyor. Eski tam duruyor hala. Şimdi konuyu idare etmen gerekecek. İşlerine girermesi seni arayacağım. Görüşürüz. Bakın burada öğretici kaseti. Nereye koyacağım ben bunu? Televizyonu koyacağım herhalde oradaki. Ha evet. Ha. Ulan nasıl yapıldığını hiç bilmiyorum bu arada. Ben buradan nasıl anlayabilirim abi? Bu kapı açılıyor mu? Buradan bakabilir miyim? Lan harbiden merhaba merhaba. Uzun zamandır bici bici yememiştim. Burada ba ba Burada burada bulmak şaşırttı beni. Bana bir tane bici bici verir misin? Sade olsun. Tamam şimdi ben bici bici nasıl yapacağım? Bak şurada bir şey var. Vallahi ben o kasetten hiçbir şey anlamadım da buradan bakacağız bakın. Burada yazıyor bir şeyler. Önce şu bir dakika. Heh, bici bici kabı. Sonra bu ne? Bakalım şurada burada nişasta var. Tamam. Muz falan var. Karpuz falan var abi. Bu neymiş? Ha buz. Tamam. Bir dakika şimdi bak ben buzun üstüne koyuyorum, tamam mı? Bıçak falan var. Buz rendeleyici, tamam. Ha böyle böyle yapınca aynen bakın yavaş yavaş buz azalıyor. Tam içine geldi değil mi? Aynen. Sonra bir şey döküyoruz. Ne döküyoruz oraya? Pudra şekeri dö pudra şekeri mi döküyoruz? Yok, pudra şekeri burada döküyoruz. Vallahi arkadaşlar ben buna ne koyacağımızı bilemedim. Ben direkt buna gül suyuymuş. Ben bunu <laughs> ketçap sanmıştım. Lan dur, şuna şuna dökeceksin. Çok hijyenli bir şekilde yaptığım için ben bunları, siz aldırış etmeyin. Oldu. O kadar hijyenik sizin görmenizi istemiyorum. Yani başkasına falan söylersiniz e, ayıp olur. Buraya pudra şekeri koyuyoruz. Aa, direkt bak kendi koyuyor. Güzel. Sen burada kal. Sonra da bunu koyacağız. Bu da nişasta. Aynen. Sonra bunu gidiyoruz makineye koyuyoruz. Makineye koydum. Zaten kendi şey yapıyor. Ve gül suyumuz oluyor herhalde. Aynen. Tamam ben bunu vereceğim herhalde. Koydum. Alabilirsin. Teşekkür ederim, hayırlı işler. Rica ederim canım müşterim. Bu ne lan? yüz elli lira galiba. Yo yüz lira da üstünde elli lira var. Dişlere bakalım ya. Böyle korku müziği girmese daha iyi olurdu. Müşteri yok mu? Müşteri. Allah. Heh, biri geliyor. Oğlum bu ne lan? Bu şeye benziyor. Hello Neighbor'a benziyor lan. Merhaba, sen burada yeni işe başlamış gibisin. Ah doğru, Ethem geçen günün birkaç günlüğüne olmayacağını söylemişti. Evet Ethan demişti. Neyse bana iki tane kola ver. Bak öncelikle ben her zaman her şeyi saygılı ve eğer o saygısızlığı geçersen senin belanı... Ya bici bici de kola ne arıyor bu arada? Kola buradan mı alacağım ben? Heh, kolalar buradaymış. Hemen şunu şuraya koyuyorum. Zil. Buz gibi kola gibisi yok bu havalarda. Evet yoktur. Hadi şimdi siktir git. Kolay gelsin. Teşekkür ederim. Ha, müşteri direkt. Oğlum bu da Yasin Obuz'a benzemiyor. Yok, bu Güven Demir'e benziyor. Bak bana düzgün bir bici bici yap falan diyorsun. Şey aklı...
Tabii ki geçen buradan aldığım bici bici çok suydu ve gül suyu neredeyse koymamışsınız bile. Ne istemişti bu bir dakika? Ve arkadaki araba neydi abi böyle Polat Alemdar gibi ne sanıyor bu kendine? Bir bici bici. Şimdi bak bici biciyi beğenmemişti abi, o araba beni çok şüphelendirdi. Bana bir korku geldi yani o az önce. Hemen ben sana bici bici yaparım tabii ki. Önce ne yapıyorduk? Önce buz yapıyorduk tabii ki. Rendeleyici burada lan bıçak değil. Tamamdır. Sonra hemen bir gül suyu döküyorduk yanlış hatırlamıyorsam. Aynen. Allah bu adama sinir oldum ya. Bunun böyle bici bicisini alacaksın. Bunu böyle yere süreceksin, tamam mı? Böyle dökeceksin. Bir de şöyle basacaksın şöyle üstünden. Neyse nimet şimdi geçilmez. Sonra nişasta mıydı? Aynen. O nişastalar da bitiyor. Ben nişastayı nereden alacağım? Hemen koydum. Ne eksik? Hah şimdi oldu. Az önce dedim herhalde bir şey eksik yaptım. Al sen şunu. Zil. Etan her neredeyse şöyle bir daha gelmesin. Tabi tabi söylerim söylerim bak şimdi birazdan. Bak geri zekalıya bak bak geri zekalı. Etan buranın sahibi lan aptal gelmesin diyor ya. Yavaş yavaş korkmaya başladım abi, bu araba beni bayağı şüphelendirdi. Bu arada ben var ya büyük konuşayım da cidden ben böyle yerlere gelemem ha. Abi bak bu da Aykut Elmas'a benziyor. Hey dostum buralarda yabancıyım, hava çok sıcak. Bana buz gibi bir milkshake verir misin? Milkshake mi? Milkshake ne alaka lan? Milkshake satmıyoruz. O zaman çilekli bir ice pop ver. Lan burası ne bici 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 artık söyleyebiliyorum. Maalesef o da yok. O zaman lan dondurma, orada dondurmacı mı yazıyor? Ne mal insansınız ya? Beyefendi sadece bici bici kola soda portakal soda portakallı soda satıyoruz.
Elinize vereyim o zaman, o yok.
O zaman iki tane soda ver. Ya senin şimdi ben belanı. Paşamıza bak ya. Beğenmiyor. Soda burada mı? Sarı, sarı kola. Geri zekalı. Al lan. Bir tane versem ne olur? Tabii almıyor bir taneyi. Al şunu. Bu dükkan çok çalışmaz. Ya siktir git lan. Aykut Elmas kılığında gelmiş bana burada şi- Bismillahirrahmanirrahim. Ne yapacağım bak ben şu an korkmaya başladım. Arkadaşlar şu an beni bir korku saldı. Ben bir dışarı bakacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Bir etrafa bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Buralarda bir şey olmak zorunda. Aha vallahi şalter var. Oğlum dükkanın arkasına niye koyuyorsunuz bunu? Etan'ın amına...
Terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam.
Sen de kimsin? Seni Etan sandım. Etan değilim ben. Her gün bu saatlerde getiririm gazeteyi. Şalteri niye kapatıyorsun? Etan öyle istemişti. Etan birkaç günlüğüne yok. Öyle mi? Etan'la konuşursan bana selam söyle, iyi vardiyalar. Ha, ben gazeteyi alacağım bu arada. Alacağım. Aa müşteri gelmiş. Hemen geliyorum, az önce elektrik kesildik kaldığı için bir dakika dur, yanlış yaptım. Hemen fırlatıyorum. Bakamadım kusura bakmayın. Hemen ya benzetme daha yaparsam büyük ihtimal şu an Silivri'de olacağım. Kolay gelsin, bir şey bir şey alayım, bir de soda. Tabii ki tabii ki tabii ki. Önce ben hemen sodanızı vereyim. Bak bu adama yine hijyenli bir şey yapacağım bu arada. Şimdi ne dökeceğiz? Pudra. Sonra da hemen nişastamızı koyalım. Bak bu adama hijyenli bir şey yapıyorum abi. Bu adamı sevdim. Buraların güvenliği bizden soruluyor. Ne alaka lan? Herhangi bir problem olsa bize haber vermekten çekinme. İyi vardiyalar. Teşekkür ederim. Ne alaka? Ne oluyor? Ha gün iki. Ha bir de iki gün falan var. Lan ne oluyor? Genel etrafındaki çöpleri. Ya hayır atmak istemiyorum ya. Ya Allah sizin belanızı vermesin. Çöp nerede? Ya burayı böyle tıklayarak yapıyoruz. Allah Allah sizi kahretmesin ya. Bu çöp ne ya? Oğlum bak çok korkuyorum ya.
Abi sen bana yardımcı olma ya. Ethan artık olmayacak mı? Olacak. Az önce burada. Nasıl an- az önce buradaydı? Anlamadım. İsmin ne? Yabancılardan pek hoşlanmam. Belki Ethan seni tanımıyor. Ha bir dakika oğlum, bir dakika, hayırdır lan sen? Buranın sürekli müşterisiyim. Sadece ismini sormuştum. Buradan gider misin? Rahatça işimi yapmak istiyorum, izin verirsen. Tamam gidiyorum. Ethan gelene kadar gelmeyeceğim. Bu adamda bir bokluk var ya. Aha müşteri geliyor. Hey, olanlardan haberin var mı? Ne olmuş abi? Dün bir cinayet işlenmiş. Buraya on dakika uzaklıkta olan parkta. Kesin o gazeteci yaptı. Öldüren kişi bir torbacıymış. Neyse bana iki tane port... Ya geliyorsun bak burada bana şeytan gibi vesveseyi veriyorsun kulağıma. Sonra iki tane portakallı soda. Tabii ki veririm kola. Az bir dakika, bize portakallı soda yok muydu ya? Kola, sarı, sarı kola, pardon sarı kola. Al. Teşekkür ederim, kolay gelsin. Eyvallah eyvallah. Kulağıma geldiniz böyle saçma sapan şeyler. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Abi şu ne? Şu ne? Şu ne? Şu ne? Bismillahirrahmanirrahim. Bugün haberlerde bir doktorun delirdiğini duydum. Ben de delireceğim birazdan. Bütün hastaneyi korkmuş. Adamın aklını ya oğlum bana sadece bici bici yanında kola verir misin? Tabii veririm de şu neydi? Bir dakika. Bak ya bu kim, bak çöpleri karıştırıyor. Sarhoş adam. Neden çöpü karıştırıyorsun? Karım tüm çoraplarımı çöpe attı. Nasıl yani? Kirli çoraplarımı kirli sepetine koymak için yerinden uzaktan fırlatıyorum. Çoğunlukla sepeti tutamadığım için. Bazıları sepeti etraf... Evet aynı ben. Mesela benim şurada hemen bir tane sepetim var. Şurada hemen kalk- kalkıyorum. Dur kalkmıyorum pardon. Yatağıma hemen yatıyorum. Böyle çat diye basket at. Geri zekalı mısın bana ne ya? Karım bunu görünce bütün çoraplarımı çöpe atmış. Ve şimdi geri almaya çalışıyorsun evet. Yarın işe giderken giyecek çorabım yok. Aga be. Hanımefendi hemen bici bicinizi getirmiş bulunmaktayım. Orada biri vardı. Gördünüz mü? Bak görüşürüz demeyin ya. Gördünüz mü? Vallahi orada biri vardı. Ben buranın elektrik sistemine sokayım ya. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Bak biri burayı açmış. Koşsana. Biri oraya açmış. Ne oluyor? Ne oluyoruz? Ne oluyoruz? Bir dakika. Oğlum ne yapıyorsun? Lan niye? Manyak mı lan bu? Niye bana gazete fırlatıyor? Oğlum senin belanı sikerim ha. Bir dakika. Doktor Hal gözaltından çık kaçtı. Bir dakika. Kendi oğlunun evinin ardından saldırı suçlamasıyla gözaltından. Lan kendi oğlunu mu öldürmüş bu doktor? O kadının anlattığı. Ne istiyorsun? Dünkü cinayetten sonra dışarı... Ya katilin kim ona dair bir ipucu yokmuş. İki tane soğuk su da alabilir miyim? Abi alabilirsin de bir dakika ya. Ben artık korku oyunu bak bu bir de bakın on like gelmezse ben yüz elli T L bahşiş mi? Allah senden razı olsun. Ha üçüncü gün. Oh çok şükür ikinci gün bitti. Üçüncü günden güzel başlamak istiyorum. Selamünaleyküm dayı. Na Sen şey değil misin lan? Ne oluyoruz? <gasps> Ne yapıyorsun? Dur dur. Bir adım daha atmıyorum. Tamam sakin. Görüyorsun. Yok görmüyorum. O yüzden elimi kaldırdım. Gerizekalı. Neyse dur şimdi ters yapmayalım. Az önce bir silahla bir adam... Ya sensin değil mi katil? Orospu çocuğu seni. Şimdi sıra senin de olabilir. Lütfen tamam bak bedavaya sana ben şey gül suyu vereyim. Bunu istemiyorsan kasayı boşalt ama öncesinde muzlu bir ve karpuz. Ben bilmiyorum muzlu karpuzu bici bici yapmayı. Dur ama elimi indiriyorum yani. Sikerim yoksa nasıl yapacağım? Ayda kap falan kalmamış. Hemen koy şunu. Rende. Tamam tamam. Bir dakika karpuzu ben nasıl yapacağım ben bilmiyorum ki. Aha tam dur muzu kestim. Ha tamam fırlatınca oldu. Ama bir dakika dur. Dur şimdi dur ben bunu nasıl yaparsam bir dakika. Şimdi normalde direkt gül suyu koyuyoruz. Ben muz dilimini buna koyuyorum tamam mı? Ha. Bir de bunu buraya koyuyorum. Üstüne gül suyu dökeceğim. İnşallah öyledir. Haydi ya lütfen lütfen doğru yapmış olayım. Aa vallahi doğru. Çok mu komik?
Çok mu komik? Yüzüme bak, gözlerimin içine bak. Şerefsiz.
Seni kandırdım. E, tabii abi ya. Bu tabancayı o katil gelirse onu korkutmak için kul- kullanacağım. Evet mantıklı. Seni korkutmaya başardıysam onu da öyle korkutabilirim evet. Gel burada benim yanımda dur bari ya. Ya bak geri zekalı bizi kandırdı tamam. <laughs> Bak seni belanı sikerim tamam mı? Bir daha bana gazete fırlatırsan. Orospu çocuğu ya. Yeni bir cinayet. Blackwood Doğu yakası boş bir evde bir ceset bulundu. Kaynaklar kurban Hasan. İyi akşamlar. Bana muzu yani abi nereden çıktı muzlu şeyli falan ya. Üf. Ablam hemen ben sana getiriyorum. Pudra şekeri bir git şuradan. Ben hemen ablama güzelinden bir tane aynı ablam gibi güzel. Oradaki ablam gibi güzel. Keşke böyle zamanlarda tatlı şeyler insana gerçekten huzur. Ben bak ne oluyor, arkadan gene bir ses geliyor. Arkadaki gene abi arkadaki sesi kontrol edeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim ya. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Bu ne abi, buradaki çekicinin burada ne işi var? Abi korkuyorum ya. Çekici gördüm ben direkt kaçarım. Tam şu an bizi öldürecekmiş gibi bir ses var ha. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Bir girelim şuraya. Abi ben sana gelme demedim mi? Siktir git buradan. Korkma benim. Sen olsan sikimde değil şu an. Sana bir daha buraya gelme demiş, dememiş miydim? Evet öyle demiştin. Öyle dedim. Git buradan bu sonu tekrar görüşeceğiz dedi. Abi yavaş yavaş artık sonlara geliyoruz yani. Bu bir gerçek. Gerçek. Sen kimsin? Sen kimsin? Bir dakika. Gene ben geldim. Abi gelmeyin ya. Hep niye aynı müşteriler geliyor? Bu kadınları anlamıyorum. Ne yapsak yerine alınıyor. Ne yaptın gene? Sevgililer günü unuttuğun için yok sevgililer günüydü, yok yıl dönümüydü. Ben huysuz biri olduğumu söylüyor. Sence öyle miyim? Huysuz birisin. Mal mısın sen? Neyse bana bir tane portakal su- sulu. Ya abi uğraştırıyorsun beni ya. Ya bu arada bir şey yapmaktan yoruldum şu anda biliyor musunuz? Valla. Bu arada ben normalde Spider-Man'i bu kadar editlemeyeyim diye bu videoyu çekiyorum. Hani editlemeye gerek yok. Bu video Spider-Man'den daha dışı oldu. Benim şeyim nerede ya? Rendeleme şeyim. E bu video Spider-Man'den daha uzun oldu yani. Edit yeniden benim amma amma koyacak. Al abim. Bici bici mi? Ne? Lan bici bici istemedin mi? O gün oğlum dört tane mi gün var? Geri geliyor. Abi sen Aykut Elmas değil misin ya? Selam, bugün buradaki son günüm. Neden abi? Dönmeden önce sana son olarak bici bici ne bu bici bici neyse onu tatmak istedim.
Karpuzu pek sevmiyorum. Sadece ya abi muzluyu falan nereden çıkardınız ya? Muz hemen rendeleyelim abim sana. Şöyle güzelinden bir muz rendeleyemeyeceğim mi? Abi sen gitmeden ben hemen sana bir bici bicini vereyim ama yani değil mi? Al benim güzel abim. Bizim oralarda böylesini tatlı hiç görmedim. Eline sağlık, bu arka gözüküyor. Rica ederim abim.
Tamam abim. Tamam hallediyorum hemen abi. Orospu çocuğu ya.
Vay vay vay, benim çok sevdiğim canım abim gelmiş. Bugün yorucu bir günde. Evet abi vallahi öyleydi. Bir tane kola alabilirsin tabii ki abim. Abi dur abi, pardon abi. Bizim elektrikler de böyle oluyor, tamam mı? Çok özür dilerim. Sen kola istemedin mi? Ha tabii dur. Hemen ben elektrikleri açmaya gideyim. Artık alıştım abi. Orada birini görürsen falan senin amma. Allah'ım inşallah birini görmem. Allah'ım inşallah birini görmem. Allah'ım inşallah birini görmem. Bismillah. Oğlum niye hep böyle elektrikler gidiyor ya? Açtım abim. Geliyorum. Canım abim inşallah kolayı alıp kaçmamışsındır. Hadi bakalım inşallah. Kolayı alıp kaçtım. Ne? Bu izler İçeriye kadar devam ediyormuş. Hadi bakalım. Oğlum ben buraları daha yeni silmedim mi zaten? Ne oluyor?
Mehmet'i şişlemişler.
Abi hemen polisi ara. Nasıl arayacağım? Polisi nereden arayacağım? Ne oluyor? Oğlum ne oluyor? Oğlum o bizim gördüğümüz araba o muymuş? Ara ya niye takip ediyorum? Arabaya bin. Cesetleri buraya saklıyorsa neden bizim cesedi tuvalete koydu ya adamın cesedini? Telefonu kullanmayı dedim ancak hala hat yok. Bir süre sonra bir dakika. Bir süre sonra katilin evde tek başına çıktığını gördüm. Bir şekilde polise ulaşmalıydım. Abi biz de öleceğiz ya. Bak vallahi gidelim polise ya. Abi yapma işte bunu ya. Bu evde değil mi? Kapı kilitli. Nasıl açacağız? Feneri açabiliyor mu? Açıyoruz tamam. Bir camdan falan giremem mi diyeceğim. Yatak falan var, bir dakika. Abi biz polise gidelim ha. Bak buradan giriyor. Abi ne yapmışlar sana? Bunlar ne? Bunlar ne? Oğlum bu video sarı dolar falan yemez değil mi? Bu ne? Şu an biz niye niye katilin? Bir dakika bu ne? Burada L F var. Abi ben şu an ne yapmam lazım? Ah telefon. Polisi ara polisi. Polis hattı, acil durumumuzu söyleyin. Abi bana yardım edin. Burada delirmiş bir adam var ya. İnsanlara saldırıyor. Birinin dükkan tuvaletini öldürdü. Sakin olun, konunuzu öğrenebilir miyim? Ben niye role girdim ya? Kuzey yolundaki terk edilmiş evlerden birindeyim abi. Miner yolunun sonunda olmalı. Şimdi evin içinde ama katil burada değil. Ekipleri yönlendir abi, yönlendir. Bir sürü ceset ve ceset parçaları var. Kaçırılan kişiyi bulup o... Ha bir dakika, biri kaçırılmış. O kapının kilidini açacak bir anahtar falan lazım. Aha buldum. Açtım. Lan! Bu işte aynen kaçırılan kişi. Kurtarmak için demir çubuklarını gibi bir şey bulmalıyım. Abi konuşsana sen de. Dur dur, L F L F tamam. Geçen ben burada L F gördüm aynen. Ne, neredeydi o da? Ha? Ha aç aç. Aha valla. İyi misiniz? İyiyim, polisler yolda mı? Evet birazdan burada olacaklar. Hemen buradan çıkıp güvenli bir yere geçelim. Her an geri dönebilir. Abi sen önden git ya. Abi senin ben yürüyüşünü. Hemen evden çıkacağız o zaman. Lan kurtulduk biz bu gerizekalıdan. Aa!
Ne yapıyorsun lan manyak? Lan koş mu? Abi bir dakika, şu an anlamadım. Koş diyor. Abi dur bir dakika, beni bir öldürme. Abi dur bir dakika. Kaçıncıya deneyeceğim. Aha kaçtım. Arabama gidiyorum. Abi geliyor. Nereden gideceğim oğlum? Koştum abi. Buradan mı abi? Buradan da gidemiyorum. Arabaya bineceğim galiba arkadaşlar. Abi arkamda bakın, gölgesini görüyorum. Arabaya bindim. Vallahi bindim. Geri zekalı arabaya vurur. Oğlum adamı ezdik lan. Oğlum o adam bize baltayla vurmadı mı? Biz nasıl ölmedik? Polisler eve vardığında Bodrum'da işkenceye uğramış birçok insan buldu. Richard Hale'nin kaçırıldığı doktor aslında onun... Bir dakika. Richard Hale'nin kaçırdığı doktor tamam aslında onun eski meslektaşıydı. Oğlu kalp hastası. Do doktormuş yani. Ameliyat edilmezse yaşayamayacağını söylenmişti. Fakat operasyon çok riskliydi. Richard bunu asla kabullenmedi. O gece onu kaybetti ve ondan sonra aklında kısa sürede bir suç makinesine dönüştü. Olaydan bir gün sonra Etienne geri döndü, annesinin tedavisi başarıyla geçmişti. Artık bu kasabada kalmam için hiçbir şey kalmamıştı. Tüm yaşananlardan sonra tek isteğim burayı arkamda bırakmaktı. Bay bay.